Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <laughs> diyorum ya, her zaman alışkanlık olmuş. Bugün şey yapıyoruz. Sunucuya devam ediyoruz ve ayrıcalıkla ve Art Members kodunun, yani Art Members botunun da nasıl kullanıldığını göstereceğim. Ve şu an bu şeydeyim, hesaptayım. Yani sunuculardan çıktım çünkü gerçekten çok kastırıyordu. Bayağı vardı. Hatırlıyorsun. Belki görmüşsünüz. Eski videoyu izlediyseniz. Neyse, tamam. Şimdi devam edelim. Şimdi öncelikle Art Members botunu göstereceğim. Şimdi bu hesap şu an tarayıcıda açık. Şimdi arkadaşlar kendinize bir coin kasma yeri açın. Sunucuyu büyütmek için diyorum ben. Şimdi sonra geliyorsunuz. Buradan önce artık tabi Art Members botunu ekliyorsunuz. Ondan sonra ekledikten sonra istediğiniz bir yere artı F yazıyorsunuz. Buraya size sunucular geliyor. Sunuculara katıldıktan sonra şöyle bir şey oluyor. Fakat bekleyin, hemen şunları kapatalım. Ben size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Ban yeme sebebi de vardır. Ban yiyebilirsiniz, haberiniz olsun. O yüzden farklı bir hesaptan yaparsanız iyi olur. Yani ban yemezsiniz. Tamam, şimdi biz katıldık değil mi buraya? Artı bal yazıyoruz ve buradan kaç coin'imiz olduğunu görebiliyoruz. Mesela benim şu an 8 coin'im var. Tamam, şimdi biraz daha kasalım. Göstereceğim şimdi. Şimdi böyle böyle giriyorsunuz sunuculara. Tabi isterseniz bildirim ayarlarını da kapatabilirsiniz. Ben kapatacağım gene de. Artı F yapıyoruz. Tamam, sunucu bulunamadı diye arası. Sunucu bulmuyor. Ama isterseniz böyle biraz spam yapabilirsiniz ama. Neyse, artı bal yazalım mesela. Kaç olmuş? 800 8 826. O zaman arkadaşlar artı buy yazıyoruz. Fakat şöyle mesela sizin kaç coin'iniz var? 8 coin'iniz var. Fakat mesela 8'ini de kullanamıyorsunuz. O 8 mesela 8 tane almak istiyorsanız 9 olmalı. Şimdi mesela ne alalım? Kaç tane alalım? Mesela 7 tane. 7 tane açıklama girelim. Hamza için mesela. Hamza için. Eğer order for Reynmen Jr derse olur. Ama order failed derse olmaz. Buradan da öğrenebiliyorsunuz. Zaten gördünüz. Şu an görüyorsunuz. Evet. Çok güzel. Neyse, tamam. Şimdi görüyorsunuz zaten. Herkes yavaş yavaş geliyor. Ve bu kişilerde şöyle bir şey var. Bu kişiler şeyde yapabiliyor. Yani bu kişiler her zaman aktif duruyor diye biliyorum. Siz gene de ama başka hesaptan yapın arkadaşlar. Şimdi hesabınız ban yesin istemiyorum. O zaman şimdi burada zaten sohbetimiz var. Sunucunun linki de aşağıda. Haberiniz olsun. Gelebilirsiniz. O zaman Çıkalım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Hamza'nın kalesi sunucunun devam edeceğiz. Aynı taktiği buraya da yapacağız. Aynı taktiği, yani sunucuyu büyütmeye çalışacağız. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım. O zaman <laughs> bak kaldım ya. Tamam. Şimdi buradan bunları ayarlayalım. Biraz uzun sürecek. Neden ya? Neden? Neden? VIP moderatör, baş moderatör, admin, kurucu. Bunlarla uğraşmak istemiyorum ya. Evet şimdi tamam, devam ediyoruz. Bu video biraz uzun olacak. Tamam, bunları isterseniz koyun. Hiç sıkıntı değil. Buradan webhook'ları yönetebilirsin. Falan filan. Odalara girebilirsin. Tamam, bunları yapıyorsunuz zaten arkadaşlar. Yani bunları aslında burada pek bir şey yok aslında yani. Gerçekten ama çok bir şey yok yani. Bence siz de bunu yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Neyse yani ne diyeyim şimdi. Yemin ederim yapmak istemiyorum şu an. Durun bekleyin. Sunucuya bak. Tamam işte arkadaşlar. Buradan sunucu kasıyorsunuz mesela. Ben ban yeme riskiniz de var. Ben çünkü bir tane hesabımı kapattım onun yüzünden. Kapattım. Olmadı. Mesela 286 kişi şu an. Bunu 300'e kat taşımak istiyoruz. Mesela daha bugün 200 oldu. Dün 200 olduk. Bugün 300. Yani isterseniz sunucuyu bir günde 100 kişi de çekebilirsiniz şansınız varsa. Ve herkes bir anda yaparsa bence yapabilirsiniz. Neyse tamam yani şimdi arkadaşlar kilitleyeceğiniz odaları şöyle yapıyorsunuz. Ben göstereyim gene de size. Ben böyle biliyorum. Şimdi buradan seçiyorsunuz. Kişileri seçiyorsunuz. Kimler girebilir giremez diye. Şimdi everyone'a kapatırsanız direkt kimse giremez. Yani üye, bayan ve buradaki seçtiğiniz roller dışında kimse giremez. Yani o yüzden bilmiyorum ya. Siz gene de böyle yapabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Tamam zaten kendimize bir kurucu rolü verelim. <laughs> Yaptık o kadar. Evet. Bunlara da bot rolü verelim. Geçen de yaptık. Unuttuk yapmayı. Tamam, bunları verelim arkadaşlar. İyi, devam edelim.
Zaten Mi 6 direkt kendisi yapabiliyor. Yani şey yapıyor direkt. Neydi onun ismi ya? Direkt level sistemini kuruyor. Ay. Bot. Bunları da verdik. Birileri boşver boşver. Hadi canım. Tan diye bir moderatörümüzün iki de öyle. Bu. Konuşamıyorum. Bu video neden bu kadar boş geçti ya? Sadece kasmayı öğrettim yani. O zaman arkadaşlar ben size şimdi şunu da anlatayım. Şimdi buraya bir tane şey kurun. Log kanalı deyin. Mesela kurun işte bir tane. Ondan sonra gelin auto rol ayarla deyip buradan üyeyi seçiyoruz. Log kanalını atsın. Log kanal. Ya şeyleri nasıl etiketliyorduk lan? Heh, tamam. Log kanalını buradan seçin. Otur ayarla. Galiba oldu, şimdi kontrol edeceğim. Bot komutları nerede? Biraz yukarıda olacak. Şimdi kontrol edelim arkadaşlar. Aa, evet tamam. Tamam. Şimdi otur ayarla şeyi seçiyoruz. Tamam. Olmuş. Fakat ben şeyi unutmuşum şimdi. Bunu silelim arkadaşlar. Oto rol ayarla diyorsunuz. Ondan sonra zaten gördüğünüz az önce de. Ondan sonra buradan üyeyi seçiyorsunuz. Üye diyorsunuz. Sonra buradan nereye mesaj göndersin diye seçiyorsunuz. Sonra bunu seçiyorsunuz. Evet, şu an başarıyla yapmış olduk arkadaşlar. Ay, bu video çok boş geçti. Boş geçti, boş. Sunucunun linki de aşağıda var arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Sizleri yani burada gelmekten memnun oluyoruz. Sizleri seviyorum. Bay bay. Video like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.